Demirci. Körüklerin soluklarla alazlanıp odun kömürü ateşi içinde akkor haline gelen demirin örsün iki yanında duran usta ve kalfanın balyoz ve çekiç darbeleriyle şekillendirdiği demirci ocağı, Türkler de dahil bütün eski kültürlerde neredeyse kutsal sayılır. Fetihler yapma ve yurdu savunmak için gerekli silah ve zırhlar demirci ocağında yapılır. Koşum hayvanlarının nal, üzengi ve gemleri, beslenmenin temeli olan tarım aletleri, inşaatlar için çivi, kilit ve menteşeler gibi pek çok obje demircinin usta ellerinde biçimlenirdi. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında sanayi devriminin değişim rüzgarları demirci atölyelerini de etkiledi. Fabrikasyon üretime direnebilmek için basit makinelere yönelen demirciler, motorlu körükler, demiri döven şahmerdanlar ve oksijen kaynağı kullanmaya başladılar. Ancak örs, balyoz, çekiç ve kıskaç hala temel aletler ve hala yüzlerce yıldır ustadan çırağa aktarılan bilgi ve deneyimleri kullanıp ürünlerini yoğun emekle yaratıyorlar. Kor gibi kızaran demire damlayan alın teri, mesleklerinin yüksek değeri.